Bir hayalle başladı her şey. Cumhuriyetimiz henüz 3 yaşındayken hayallerimiz kanatlandı.
Yazıyor, yazıyor. Türkiye'nin ilk yerli teyyarelerinin havalandığı yazıyor.
Bu işi fazla sürdüremezler diyenlere rağmen ürettikçe ürettik fabrikamızda.
200. Tayyare milletimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun mühendis bey.
Sonra Marshall yardımları geldi. Yardımların sonucundaysa durduruldu her şey. Gökyüzüne hasret geçen seneler. Bu hikayenin böyle bitmemesi gerekiyordu. Başkalarının geleceğimizi yazmasına izin veremezdik. Vermedik de. Yıllardan sonra yeniden kanatlandı Cumhuriyet. Artık hiç kimse hikayemizi yarım bırakamasın diye istikbalini göklere taşıyan, kendi İHA'larını, SİHA'larını, helikopterlerini, hava savunma sistemlerini kendisi üreten bir Türkiye var. İşte bu bizim 100 yıllık hikayemiz. 100 yıllık hayaller, asırlık projeler.